Fenerbahçe'de gördüğüm en büyük problem, Fenerbahçe aleyhinde yalan bir algı atılıyor mesela sosyal medyadan ya da bir gazeteciden ya da bir Galatasaraylı yorumcudan. Öyle kalıyor.
Çok basit bir örnek verebilir miyim? Mesela Mert Hakan Yandaş dediler ki 18 gündür hastanede yatıyor ve bir yönetici gitmedi, aramadı.
Evet. Evet.
Bununla alakalı kulüpten resmi bir açıklama gelmedi. Sadece ameliyat olduğuna dair bir bilgilendirme yapıldı.
Evet.
Biri çıkıp demiyor yok biz kardeşim gittik aradık.
Bravo. En son örnek. Bunun gibi sana 100 tane örnek tek tek çıkartırım. Baba isteyen, bak Fenerbahçe'nin bir caydırıcılığı kalmadı medyanın gözünde.
Evet.
Medyada isteyen istediği yalanı algı yapabiliyor Fenerbahçe'de. Şimdi başkan diyor ki hani bizim yoğurt yiyişimiz farklı. Böyle yoğurt yiyiş olmaz sayın başkanım. Böyle yoğurt yiyiş olmaz. Fenerbahçe bu. Yani tamam sen öyle Fenerbahçe'nin kurumsal kimliğine zarar veren bir şeyi yalanlayacaksın.
Hı hı.
Sene başında Fenerbahçe kurumsal diye bir hesap açtılar. Oradan yalanlama yapacaktı. Öyle kaldı. Niye?
Neden?
Neden işte ben soruyorum neden? Bana bir anlatsın, izah etsin. Biz her şeyi yalanlayamayız. Yalanlayacaksın baba. Fenerbahçe zarar görüyor. Senin futbolcuna iftira atıyorlar, yalan söylüyorlar. Senin hocana atıyorlar, yalan söylüyorlar. Senin başkanına yapıyorlar, yalan söylüyorlar. Senin yöneticine yapıyorlar, yalan söylüyorlar. Yalanlayacaksın. Korkacak senden gazeteci abi.